Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak hayrınızı kabul buyursun inşallah. Şehit kardeşimiz Ahmet Tugay'ın cenaze namazını kılmak için bir araya geldik. Rabbim şehidimizin mekanını cennet eylesin, rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Yüce Yaratıcımız Kur'an-ı Kerim'de Kullu nefsin zâikatul mevt, her nefes alan, her nefis, her canlı ölümü tadacaktır buyuruyor. Ve bu dünyada yaptıklarımızın karşılığını da öbür dünyada kıyamet gününde hiçbir eksik kalmaksızın tas tamam göreceğimizi yine ayet-i cellede bahçesine girercesine feda etmek için hazır olan kardeşlerimiz vatanımızı korumak için nöbet tutmakta, muamele mücadele etmekte, operasyonlara katılmakta. Rabbim tüm şehitlerimizi de rahmetiyle muamele eylesin. Şehit kardeşimiz Ahmet Tugay kardeşimize de yine rahmetiyle muamele eylesin. Birazdan cenaze namazımızı kılacağız. Helallik alınacak. Ondan sonra namazımız, güzel amellerimizi kabul buyursun inşallah.
Kıymetli cemaatimiz, nasıl bilirdiniz bu merhumu? Nasıl bilirdiniz bu merhumu? Nasıl bilirdiniz bu merhumu? Hali hayatında, kemali sıhhatindeyken iyi bir insan, iyi bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Allah şahitliğinizi kabul eylesin. Sizlerin de arkasından hüsnü şahitlikte bulunacak olan kişilerin sayısını artırsın. Cenaze namazımızı tarif edelim, ondan sonra namazımıza geçelim inşallah. Birinci tekbirde Sübhaneke duasını ve Celle Senaük ilavesiyle beraber okuyoruz. İkinci tekbirde Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirde bilenlerimiz duasını, bilmeyenlerimiz Fatiha suresini veyahut da Rabbena dualarını okuyabilirler. Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Ferhan mangası. Uygun adam. Marş. Dön, hazır. Sağa, sola, dön. Dikkat. İleri, bak. Şehit ol.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La
Cenaze yürüyüşü. Marş.
Allahu Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La illallah, Allahu Ekber.
ilahe
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allah.